Merhaba arkadaşlar, ben, ben Doruk arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile oynayacağız. Ee, arkadaşlar kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımız yüz aboneye doğru hızlı bir şekilde gitsin arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar oyunumuz açılıyor. Bu videoya en az beş like arkadaşlar. Yani beş like az ama arkadaşlar bizim kanalımıza göre çok. Arkadaşlar şimdi videomuz bakalım nasıl geçecek, nasıl olacak arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar.
Desteklemek istemiyorum. Tamam mı? Yazmayın siz de yorum kısmında şöyle böyle oluyor diye. Destekleyelim arkadaşlar. Vallahi bak billahi da sponsorluk şundan bundan hiçbir alakası yok abi firmayla.
Arkadaşlar arkada arkada da e, bir tane İlhan İlhan abimiz açık. Onu izliyorum.
Biraz kötü oldu ama açın şunu bunu yazmayın arkadaşlar.
Arkada kusura bakmayın.
Yani Türk firması destek verelim sonuna kadar. Şimdi e, bunu dedikten sonra oyun firması bana bir Nissan G T R göndersin. Şimdi arkadaşlar açık artırmamız var. Saat birde. Hızlı bir şekilde oraya gideceğiz arkadaşlar. Sizin düşüncelerinizi çok merak ediyorum. Bir yorum kısmına yazar mısınız arkadaşlar? Şunları da atalım. Son otuz saniye var. otuz saniye içinde gitmem lazım şuraya. Nissan, Nissan, Nissan bir şeyler gelir arkadaşlar. Bu arada benim buraları hep parçaladım.
Arkadaşlar telefon birazcık yavaş arkadaşlar. Geç açıldığı için kusura bakmayın.
Orada, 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 orada.
<laughs> Hemen şöyle pozisyonumuzu alalım.
Bu arabaya da ben driftini koydum. Bu bilmeyerek driftini koydum.
Bir saniye arkadaşlar.
Gel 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 gel.
Arkadaşlar birkaç yani bu video en az elli like gelirse Godzilla şeyine basacağım.
Bir saniye, beş saniye.
Basabilirsem. altı yüz U C'lik. Geçen sezon arkadaşlar bir tane R P'miz açtım.
Hem de bu Nissan G T R neydi? Geçen gün videoda nasıl dövmüşler?
Arkadaşlar şey ama ya geçen geçen sezon şey bir elli açmıştım abi.
Var ya.
Ee, adı neydi onun?
Cinnet geçirdim orada ya.
Bir saniye arkadaşlar. Ben göstereyim o sistemi. Hani onda arkadaşlar gittim abi yanlışlıkla abi bir elli açtım, tamam mı? bir elli açtıktan sonra arkadaşlar bana şey dedi. Adı neydi onun? O U C geldi bana bir elli. Sonra U C geldi. Bütün ödülleri her şeyi topladım abi. Sonra baktım. Yanlışlıkla gittim arkadaşlar. Geçen sezon bildiğiniz gibi yanlışlıkla şunlara şu şunları falan yanlışlıkla tekli falan bastım abi. Sonra arkadaşlar böyle oldu abi. Ben de bir elli bastım, diğer ellisini açamadım abi ya. O yüzden o sıkıntı oldu. Ama ilk ödüllerini iyi ki almışım abi ya. Yoksa gidiyordu.
Güzel. İkinci araba.
Sonra arkadaşlar bu destansı setimiz var. Aşırı güzel. Aşırı güzel bir destansı setimiz var.
Açık arttırmada bir Tofaş daha.
Geçen bin sekiz yüz T L'ye gitmiştik haberiniz olsun.
Şu kaskları gizleyelim mi arkadaşlar? Ha, bir de yorumlara yazın abi. Bu kaskları gizleyeyim mi gizlemeyeyim mi arkadaşlar?
T L.
Şimdi arkadaşlar bir tane WoW atalım. Buradan sonra da hemen bir tane uzun video, bir tane videomuz gelsin. Yani um, ne derler ona? Yani videomu pardon arkadaşlar konuşacağım.
T L yetmiyor, bin sekiz yüz T L mi oldu?
Bir tane uzun gameplay gelecek. Hadi videomuza geçelim. Bu arada iyi seyirler.
Şimdi gelelim alalım. Aldınız mı? Alıyor Race Juicy iki bin T L vermiş. Yürü be. Ardida.
Arkadaşlar şu anda bakmıyorum da inşallah video yedi sekiz dakika sürer abi.
Adam cevap veriyor arkadaşlar.
yedi sekiz dakika sürerse arkadaşlar müthiş olur.
T L oldu. Bakalım spor araba gelecek mi?
Bak arkadaşlar lütfen abi bir yine bir yani hiç değilse o elli abone var.
Taklit bir araba. Spor araba mı?
elli abone çok görmeyin arkadaşlar.
Şunu al, şunu al.
O kadar emek vereceğim şimdi abi.
Atalım lan buraya.
Yani bakın oynayış bakın arkadaşlar.
Alalım arkadaşlar.
Bir gün, iki gün önce, birkaç hafta önce falan Brawl Stars videoları da çekmiş.
Para verelim.
Zaten.
Haber alıyorum.
Oo, oyun geç açılmış.
Kaldı lan.
Oo, bizim adam bayağı iyi.
Biraz daha
Arkadaşlar.
şuradan aslında kanalımızı burada bekliyoruz.
Oo, oğlum bizim adam her şey hepsi.
G T R geliyor arkadaşlar.
Ama bizim bütün adamlar çiğ çiğ yedi lan. Bekle, şöyle bir moda sallayacağım.
G T R.
Allah belanı vermesin.
Haberi bir dur bir dur.
Bekle.
Ya hadi oğlum.
Çok fena bir taktiğim var. Çok fena bir taktiğim var.
Hadi bir daha.
Ya mal yani yanlış yere attım.
Olmazsa kazanır.
Bizim adamı bıçaklar. Bizim adamı bıçaklar. Koş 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 koş.
Olsun. Nissan G T R. Fiyatlar çok oldu. Bini geçen kişilere geliyormuş arkadaşlar. Böyle bir şey var mı?
Şuraya bir şey yapalım.
Porsche ben iki yüz bin denedim mi?
Hı hı. Allah.
Porsche gel hadi Porsche.
Arkadaşlar verdiğim emekleri vereceğim arkadaşlar. Ben yaptığım emeklerin karşılığını umarım alırım arkadaşlar.
Max olmuş. Arkadaşlar. Ben şunu
Umarım arkadaşlar yaptıklarımın karşılığını alabilirim ya.
şunu aldım, tamam mı?
Arkadaşlar bu arada bu arada arkadaşlar biz çok merak ettiğimiz soru var abi.
Şöyle bir duruyordu.
Bunu size soracağım.
Sen bir çıkartıp habire
Bir saniye abi. Ya hayır ya. Nasıl aldı abi? Bak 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 nasıl finish oynuyor görüyor musun? Nasıl finish oynuyor Victor?
yemin ederim çok iyi ya.
Acil sürücü
Bizim adam birazcık hızlı oynuyor da. Dikkatli oynuyor ama bizim adam.
arkadaşlar.
Aha. Abi onları şimdi cehennemin içine at. Tamam, cehenneme sokacağım onlara. Alın lan, yanın lan. Yanın lan.
Kaldırma.
Ah, yan. Yan lan.
İşte bu. Bunu artık yapmadı arkadaşlar.
Çok iyi.
Başını dönmez ama. Görüyor musun? O. Şöyle bir geldim.
Tamamdır.
Şimdi arkadaşlar.
Uy!
Tamam, koy. Şimdi arkadaşlar bak hiçbir şey
Oo, oğlum çok iyi aldım lan.
yok.
Abi aha aha onu kaçırmamam lazım.
Yap.
Lan dürbüne lan dürbünüme ne oldu?
Aklıma geldi. Saat üçte tamam, sıkıntı yok. Bu arada araba pazarına
Lan ne seksen beşi?
söyleyeyim arkadaşlar. Araba pazarı gelmiyor bu Nissan G T R'ın.
Bu ne lan? Lan ne oldu ki? Heh, tamamdır. Oh be.
Araba pazarı açık. Oğlum araba.
Abi benim oyunum.
Oğlum araba pazarı yok.
Dur dur yirmi beş pardon ya. yirmi dört. yirmi dört yirmi dört.
Açık araba pazarı.
Arkadaşlar bu arada tabletimden de videolar gelecek arkadaşlar. Telefonda, telefondayım arkadaşlar. Telefonda biraz kötü oynadığım için kusura bakmayın. Haydi bismillah. Arkadaş çıkmış da.
Ee, o
Ya abi bu, bu dürbünler ne?
oraya bakayım oğlum.
Aa. Dayı çüş çüş.
Abi ne güzel.
dört x hemen oldu Allah aşkına.
Yapmam lazım arkadaşlar.
E, dört x on altı.
Şu. Bak.
Dayı ne olmuş ki?
Bunu alırız yakında arkadaşlar. Az kaldı. Bir şey kaldı. Şimdi
Abi ne oldu ya?
şu çekeyim. Hızlı bir şekilde şu Porsche'yi modifiye edeyim mi arkadaşlar? Boyatmalarım boyatmalarım. Bakayım. Boyasında yüzde altı. Sıkıntı yok. Gel. Gel. Bir süper arabayla dolduralım arkadaşlar. Sakin ol. Sakin ol. Bakayım lan. Tamam. Stop. Thank you very much. Goodbye. Şimdi arkadaşlar. Üst katını üçte açılıyor. Ben bir şöyle mahalleye gideyim. Bak mahallede ne var ne yok. Sistem artı ne almış, ne almamış bir bakalım, bir göz atalım arkadaşlar. Siz o zamana kadar bir beğeni atarsınız zaten ha.
Arkadaşlar, arkadaşlar kusura bakmayın abi.
Şimdi şurada bir proje yapalım hemen hemen hemen.
Ayarlarımı çok ayarlarım bozulmuş.
Burada Honda Civic.
Bu ayarlarımı yapmak zorundayım abi.
Bakalım bu ne?
Abi niye böyle ya?
Allah.
Jiroskop mu açık abi Allah aşkına, bu ne böyle?
Bu ne? Ne arabası bu? Run the Gas Station Wagon. Allah belanı. Yine ben hangi bu ne lan öyle? Şuna bak. Niye öyle sanki?
Hmm, hmm.
Bu araba modifiye sattı ama.
Abi Allah aşkına ne oldu ya?
Şimdi şu
Nişan alırken kamera dönüşüyor. Aa, bu da değil.
yok.
Ya ne ki?
Var yok. Bu ne lan? Ya Skoda'ymış Allah belanı. Tam buraya kadar getirdi beni ya. Mahallede güzel araba yok arkadaşlar. Gerçekten dandik arabalar var burada ya. Hep böyle. Ama aa Passat. Yuh. Passat gitti araba yandırdı lan. Oğlum yavaş sürsene şu arabayı.
Marked a location.
Arkadaşlar bakalım.
Arkadaşlar dört x'im dört x artık çok arkadaşlar.
Tamam. Thank you, thank you. Allah bela. Önüm lan önüm.
Arkadaşlar çok çok özür dilerim abi.
Yanlış yapmamız lazım.
Yani böyle olacağını bilseydim arkadaşlar. E, videoyu çekemezdim abi. Çok özür dilerim arkadaşlar tekrardan.
Ee, sonra H. Açılın. Bak yine kaza olmuş.
Allah.
Bu kazayı açalım arkadaşlar. Kaza olmuş. Açılın.
Yan.
Vallahi
Yan abi yan. Yama yan ya.
vallahi açtım. Helal size. Şimdi ben bu arabayı alıp e, direkt dükkana gönderirim ona. Açtım görüyor musun bak? Mis gibi şu an. Aa, mis gibi. Ofise gel. Mahallede e, Viking Enterprise arkadaşlar.
Ay.
Birincisi
Arkadaşlar dört x'im çok fena.
başını
Çok kötüymüş arkadaşlar.
iki yüz de oldu.
Neyse çok çok özür dilerim abi.
Bunu görelim. Bak bak. Bak. Dur bakalım bunlar neler yapıyor. Merak ediyorum arkadaşlar.
Abi A F K taklidi yapmaya çalışıyor.
Gel şöyle.
Abi pisliğe bak ya, A F K taklidi yapmaya çalışıyor.
Dur bakalım. İn. Araba patlar. Direkt direkt yapılıyor lan buna. Oha. <laughs> Tamam geçtim. Işınlanmayı geçtim. Plakayı da geçtim. Vaa. Vaa. Bunu drift attım arkadaşlar. Dur bakalım. Bunda drift nasıl oldu? Sen drift yapacaksın şimdi. Yapan mı lan?
Ben bomba de, bomba olmadığını biliyorum.
Allah belanı. Drift yapıyordu şimdi. Hızlansın biraz daha.
Ay yedim lan, yedi. Vallahi billahi bir sürü yedi lan. Abi nasıl düşmezsin?
Yavrum. <laughs> Gel lan.
Helal.
Ay. Yakın temas mobilerinden abi.
Yine güzel. Şimdi açık arttırma var tekrar.
<laughs> Abi bu ne ya? Ekle. Bizim bir emojimiz vardı.
Bir bunu da alalım bak Allah için.
Kalemiz kodu bir
Ya gene bir
Şu seti atayım da ya.
Eee
Bu son sayıymış. Hadi son sayıymış abi. Hemen şöyle lobimize gidelim.
arkadaşlar. Gelsinler alsınlar şunu. Saat bir buçuk şundan bir kurtulayım. Gel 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 gel.
Aa, bu bin dokuz yüz.
Setimi alayım arkadaşlar. Bas.
Arkadaşlar bu arada bu bilmiyorum arkadaşlar, bin like gelirse abi Granny oyununa başlayacağım arkadaşlar. Canlı bir şekilde abi. Bunun için elli abone olmamız lazım canlı yayın için.
Hemen geri bildirim diyorum.
Arkadaşlar böyle Minecraft oynayacağız. Sonra arkadaşlar yayınlarda Minecraft ayrıyetten Granny falan filan hepsini oynayacağız arkadaşlar. Hiç kuşkunuz olmasın. Bunun için elli abone olmamız gerekiyor arkadaşlar. Bu yolda siz beni destekleyin arkadaşlar. Yorum yani arkadaşlar bu benim ilk videolarımdan biri. Allah yanlışlıkla girdim lan.
Arkadaşlar alıyorum bunu. Okey. Açtım. Son bir saniye. Yine hiç arttırmadan bakalım ne geleceğim.
Allah.
Ama fazla bir şey gelmedi.
Hayır ya. Oo, iki yüz on para kazandım. Oha.
Arttırmadan hiç güzel bir şey geldi mi görmedim.
Evet, dört bin yapmaya çalışacağız arkadaşlar.
Bu arada bunlar
dört bin yapıp set almak istiyorum. Bu sete aşık gibiyim abi. Çok set diyorum ya şey.
son on saniye.
Ya yanlışlıkla denemeye bastım abi ya.
Ya hep bir umutla Nisan diye seviniyorum.
Allah belanı vermesin.
Bu, bu ne? Dur bakayım. Köpek. Köpek değil. Köpek.
Bak arkadaşlar şu neymiş?
Alamam aslında var ya. Alayım mı?
Bana kanala, kanalımıza abone olup like atanlara bu parçalardan hediye edeceğiz.
Bu arabayı ben en çok severim arkadaşlar.
kırk altı ya da elli tane hediyemiz mevcut olacak.
Bırak bana.
Arkadaşlar.
Eski de
Şimdi arkadaşlar bir kombin yapalım.
Audi S beş. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Bunu da bak
Arkadaşlar iki saniye videoyu kapatmam lazım abi. iki dakika, iki dakika arkadaşlar videoyu kapatacağım.
Tamam. Bunu da alıyorum. Şu an
Telefonum çalıyor. Telefon çalıyor anne.
şu Nissan'ımız var. Bu ne lan?
Arkadaşlar bir saniye.
Hesabı sizin olsun.
Arkadaşlar lütfen çok kusura bak. Kusura bakmayın. Yani mecburum arkadaşlar.
Var ya.
Mecbur kapatıyoruz. iki dakika bekleyin arkadaşlar.